Hadi aç bakalım.
Açıyorum.
Bakıyorum ben.
Çok heyecanlıyım. İnşallah penguen çıkar.
Bakacağız. Aa, çok güzel.
Zürafa.
Ben zürafa istiyordum zaten. Ay çok güzel. Bakayım bir. Ay.
Biraz komik.
Ama çok güzel değil mi? Ay dik durmuyor ama.
Durmaz tabii. <laughs>
Güzelmiş.
Keşke aslan çıksaydı.
Niye durmuyor ama?
Ne?
Keşke dursa. Dik durmuyor ama.
Durmaz tabii çünkü ayağı öyle olur.
Evet.
Bir dakika şöyle koyalım. <laughs> Ha, da duruyor. Merhaba, kanala abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.